Hiç ahlaksız teklif aldın mı?
Teklif var. Çok. Ünlülerden bile aldım sosyal medyadan.
Oh my God, söyleyeceksin.
Tabii ki. Ya isim söyleyemem, hayır.
Söyleyeceksin.
Hayır, asla isim veremem.
Bu kameraya söyleyeceksin.
<laughs> Hayır.
<laughs>
İsim veremem ama yani DM'den yürüyen ünlüler de oluyor. Var. Var.
İfşa et.
İfşa edemem onu.
<laughs>
İfşa edemem de var yani.
Fenomen olma rehberinde bugünkü konuğum masmavi gözleri ve dupduru güzelliğiyle Mavi Gezgin Senem. Şimdi Senem'i almaya gidelim.
Bill Gates'in de dediği gibi content kraldır ama kaliteli yani.
Evet.
Canı sıkıldı, hadi ben içerik üreteyim.
İçerik üreteyim, öylesine, eğlencesine.
Kaliteli.
Ha, evet.
Öyle bir şey yok. Çok kalitesiz içerikler var. Kendini göstererek, yarı çıplak vaziyette dans ederek içerik çeken insanlar benim gözümde içerik üreticisi değil.
Maalesef.
Ama yemek yemek kadar dünyada güzel bir şey yok.
Ay, çok güzel bir şey. Evet, ben de çok seviyorum ya.
Kebap.
Ay.
Of. Hani böyle yemiyor ya kızlar, narin narin böyle duruyorlar ya. Hiç anlamam onları. Böyle ekmeğin içine sararım o döneri.